YÖK Akademik Kariyer Liyakat Platformu, öğretim üyesi olmak isteyen doktorasını tamamlamış adaylarla üniversiteleri doğru ve hızlı bir şekilde bir araya getirecek ve istihdam sürecini daha sağlıklı, şeffaf ve liyakat esaslı olmasını sağlayacaktır. Doktorasını tamamlamış öğretim üyesi adayları kariyer nokta yok nokta gov nokta tr adresine özgeçmiş bilgilerini bırakabilirler. Üniversiteler tarafından çıkılmış çağrı ve ilanları görüntüleyebilir, takip edebilir, o çağrıya özel olarak niyet mektubu gönderebilirler. Gönderilen niyet mektupları ilgili üniversitelere sistem üzerinden ulaştırılacaktır. Yükseköğretim kurumları bu platform üzerinden ihtiyaç duydukları alanlarda adaylar için çağrıda bulunabilir veya resmi gazetede yayınladıkları ilanları girebilirler. Ayrıca adaylar, sisteme tanımladıkları temel alan, bilim alanı ve anahtar kelime seçimlerine uygun olarak platforma eklenen çağrı ve ilanlar için otomatik e-posta bildirimi alırlar.